Merhaba Hasan Bey. Ee, öncelikle kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Şimdi e, bütün dünyaca, dünya insanları tarafından bilinen, e, çok meşhur olan çörek otunun burada e, işleyeceksiniz. Nasıl işlendiğini, nasıl yağını çıkarıldığını bize göstereceksiniz.
Evet,
Bir de e, bize bu çörek otu yağı nerelerde kullanılır, hangi amaçla kullanılır, bize kısaca bahsederseniz seviniriz.
teşekkür ederim. Bu arada hoş geldiniz hepiniz.
Eyvallah.
Şimdi e, çörek otu hakkında bilinmesi gereken gerçekten çok önemli şeyler var. Özellikle günümüzde çok önemli şeyler var. Soğuk pres yöntemi e, gördüğünüz gibi artık teknolojinin gelişmesiyle kolaylaştı. Bugün e, ülkemizin neresine giderseniz gidin soğuk pres, çörek otu yağını kolaylıkla elde edebilirsiniz, bulabilirsiniz. Burada en önemli olan tohumumuzdur. Şimdi tohumlarda ata tohumu dediğimiz gerçekten genetiği temiz, acı ata tohumu diye geçer. E, tohumlar asıl peygamberimizin söylediği ölümden başka her derde deva dediği tohum budur. Tohumun kalitesi burada önemlidir. Şimdi günümüzde tohumun kalitesini bıraktılar. Ucuza gidiyorlar. Ucuzlarında genetiğiyle oynanmış yurt dışından gelen ithal tohumlar var. E, bu tohumlar insan sağlığına e, faydadan çok zarar getiriyor. E, hatta bazı kanalların ana haberinde de çıktı bu. E, siz de görmüşsünüzdür. Karaciğerde yağlanma, kalp damarda tıkanma gibi sorunlar çıkartıyor. Ama bizim ata tohumu dediğimiz genetiği temiz olan tohum öyle değil. Kesinlikle e, doğal ve e, ölümden başka astım, doktorun kronik diyerek eve gönderdiği astım, K O A hastaları, şeker hastası, mide sorunları, bağırsak sorunları, beyinde, beyinle alakalı sorunlar, yani e, ciddi kas sorunları, iç hastalıklarla alakalı ne varsa hepsine faydalı. Bu Peygamberimizin hadisi. Bir de İbn Sina tıbbında buna baktığımız zaman İbn Sina tıbbında e, dört mizaç vardır.
Bu dört mizaçtan bir tanesinin dengesi bozulursa, kan fazlalaşırsa, balgam işte fazlalaşırsa, e, safra dengesizse vücutta bozulur. Çörek otunu incelediğimizde bu dört mizacı da dengeye alan bir yapısı var. Yani hastalığı e, tamamen bir vücut dengeye aldığı zaman hastalık otomatik olarak vücudu terk ediyor zaten. Tamamen e, böyle bir ürün. Çörek otunu bazı bitkilerle yan yana kullandığınızda şifası artabiliyor.
Hı hı.
Tabii o farklı bir ilim. Öyle rastgele olacak şeyler değil. Çörek otunun posası dahi bizde atılmıyor. Bunlar hayvanlara yem olarak gidiyor. Tavuklara, e, ineklere.
Hı
İnek de süt yapıyor mesela, süt yemi olarak. Bağ bahçeye gübre olabiliyor. <clears throat> Yakıt olabiliyor. Öyle bir özelliği var.
hı.
Ee, gördüğünüz gibi soğuk pres makinamız çalışıyor.
E, Sizin kartınızda her, herbalist, herbalist yazıyor değil mi?
Evet, herbalist bitki,
Yani bu e, ne demek oluyor?
bitki, bitkilerden anlayan kişilere, e, bitkileri tanıyan kişilere herbalist denir.
Anlayan kişi.
Bitkilerle ilaç yapan kişiye de fitoterapist denir.
Fitoterapist.
Ha, bizde fitoterapi de var ama onu biz oraya yazmıyoruz. E, herbalist yetiyor.
Yetiyor. E, e, yani bunun ne, nasıl kullanılacağını sizin tarif etmeniz
Ya, ha, buyurun.
Bu kişiden kişiye, e, çocuk, çocuk, bayan, yaşlı ve hastalığına göre değişiyor.
gerekiyor değil mi? He, fark ediyor. Değişiyor. Dozu, kullanım şekli,
Tabii do-, dozaj olayı değişiyor ve miktar ve zaman.
zaman.
Kimine üç ay veriyoruz, kimine beş ay, kimine bir ay, kimine bir sene.
He, he. Yani gidip kendimizi aktardan alıp kullanmayacağız yani değil mi?
Tabii ciddi sorunlar.
Önemli, önemli.
Aktardan alın ama aktarı şöyle, e, özellikle tohumun genetiğini sorun. Ata tohumu mu yoksa e, ucuz tohumlardan mı yapıyorlar, ithal tohum?
He?
O çok önemli çünkü kaş yaparken göz çıkartmamak lazım. Bu çok önemli.
Peki yalan söyledi diyelim. Nereden bileceğiz hocam biz? Yani ata tohumu,
Birkaç yere sorun, birkaç yere sorun, araştırın.
yani ata tohumunda tohumuyla normal e, suni tohumu böyle ayırabilen öz- belirgin bir özellik var mı?
Ta-, tadı, tadı acıdır. Acı tohum dediğinde tadı acıdır. Ata, ata, ata tohumunun tadı acıdır.
Ata tohumunun ta- tadı acıdır.
İsmi de ata, acı ata tohumu diye geçer.
Hı,
Özellikle üretildiği yer bizim ülkemizde Bursa, Kütahya, Uşak, Burdur. Bu bölgede çoktur bu tohum.
hı.
Ee, bizim Çorum'da da Alaca, Ortaköy tarafında üretilmeye başladı birkaç senedir. Biz de kendi çiftçilerimizden temin ediyoruz zaten. Hatta ekmek isteyenlere de tohumunu da biz veriyoruz gene çiftçilerimize tabii.
Ne, ne güzel.
O şekilde.
Ben de bir şey sorabilir miyim? İnsanların bu e, alternatif tıbba yönelmesinden sonra mutlaka size de gelmişlerdir. Burada bahsettiğiniz hastalıklarla ilgili iksirleri, prosedürleri ya da ne bileyim e, tedavi yöntemlerinin dozlarını siz kendiniz ayarlıyorsunuz değil mi? Ya da her hastalığa bir iksir hazırlıyor musunuz? Ben öyle tanımlayayım.
Hepsi farklı oluyor gerçekten. Dozajı da farklı hazırlanıyor.
Hastalıktan hastalığa değişiyor. Çünkü kişinin bütün hastalıklarını bilmemiz lazım.
Evet.
Adam bana geliyor, bir tane hastalığını söylüyor mesela. Bu, e, biz diğer sorunlarını da soruyoruz. Şu var mı, bu var mı?
Ha.
Mesela az önce sizinle de görüştük.
Evet.
Ne dedin? Faranjitim var dediniz.
Evet.
Midede sorun var mı dedim. Gastritim var dediniz.
Evet.
Gastrit, e, mideden gelen asit gazları faranjiti sürekli taze tutar.
Hmm.
Tamam, faranjitin temizlenmesini engeller. O yüzden sizin midenizle birlikte.
Hmm.
Midedeki sorun nereden geliyor? Bağırsağınızdaki mantardan geliyor. Bağırsak, mide ikisi birlikte tedavi olmazsa olmuyor.
Anladım.
Tamam, biz bunları bildiğimiz için bakıyoruz kişiye, sorunlarını dinliyoruz.
Hı.
Ona göre hazırlayıp veriyoruz.
Ona göre şundan şu kadar, bundan bu kadar kullanacaksınız diyorsunuz.
Ee, gibi kimisine de kendimiz hazırlıyoruz.
Ha, ha azıl.
Al bunu kullan şu kadar zaman iyi olacaksın diyoruz.
Hı hı.
E, işte on on beş günde bir görüşelim, bir e, duyalım sıkıntınız nedir, nereye gidiyor, e, şey yapıyoruz yani, karşılıklı istişare yapıyoruz yani.
Hı hı. Hı. Seri
Hı hı.
Hocam çörek otu yağının içerisine doldurduğunuz damacanada ben bir şey fark ettim. Beyaz bir şeyler var. Soğan gibi, ne o?
Yok, soğan değil, köpürüyor.
Ve köpürüyor.
<laughs> Ha, yok.
Köpürüyor.
Şöyle gösterelim de benim deminden beri dikkatimi çekti.
<laughs> Şu üst, üstten hı hı. Yok yok, içinde bir şey yok.
İçinde beyaz beyaz gözüküyor. Yani kameradan tam net gözükmüyor ama
O yüksekten düşüyor, yeni açtık ya, yere düşenler köpürüyor.
Hı? Bu makinede başka ne yapabiliyoruz?
Keten tohumu, kabak çekirdeği, ondan sonra aspir, aspir yağı, ayçiçek yağı, e, zeytinyağının çekirdeklerini de yapıyor da bizim bölgemiz zeytin bölgesi olmadığı için şu an yapamıyoruz tabii yani.
Kabak çekirdeğinin yağı mı? Hı. Hı? Hı? Sistem nasıl çalışıyor peki onu da söylerseniz.
Sistem nasıl çalışıyor onu da söyleyelim. Şimdi gördüğünüz gibi şimdi bu makinenin şu kısmından bu tarafı çelik kısmı Alman, şu taraf motor ve program kısmı Türk, yerli yani.
Hı?
Ee, burada içerisinde helezon var. Helezon aldığı tohumu şurada sıkıştırıyor. Presleme şu, şu kısımda oluyor. Buradan sıkışan tohumun yağı ayrılıyor deliklerden. Posası öbür tarafa çıkıyor. Burada bunun hız ayarı falan var. Yavaş çalışabiliyor, hızlı çalışabiliyor. Onu kendimiz ayarlıyoruz.
yavaş çalışmasında ve hızlı çalışmasındaki amaç, yani yavaş çalışınca daha mı fazla sıkıyor?
Yavaş çalıştığı zaman daha fazla yağ alabiliyorum. Bir de kendi işimle alakalı, zamanla alakalı. Bir de bazı tohumlarda yavaş çalıştırdığım zaman tıkanıyor. Yani hızlı çalıştırmam gerekiyor.
Hı. Şey.
Kenevir tohumu yağı da yapıyoruz mesela. Onlar öyle. Bamya tohumu yağı yapıyoruz.
Hı.
Çok önemli. Bamya tohumu glukosaminin ana maddesi.
Hı.
Eczanede yüz elli liraya satıyorlar. Bizde beş lira fiyat. <laughs>
Şeyi soralım o zaman. Peki e, kaç yıldır burada bu işi yürütüyorsunuz, bu faaliyeti?
Ya biz bu işe başladığımızda e, Kayseri'de başladık. Kendimiz Merzifonluyuz. E, Çorum bize daha uygun geldi. Buraya geldik. E, yakın olarak. E, dört senedir Çorum'dayım yani.
Halkın ilgisi nasıl?
Halkın ilgisi şöyle, e, Çorum'un insanı yani açık, zihni açık, e, tanıyor. Bakıyor, ama bu adam bu işi bilerek yapıyor diyor. Yani soruyor, soruşturuyor çünkü öyle bir şey var burada.
Evet.
Arkadaş grupları var. E, o ona söylüyor, ona söylüyor. Reklamımız da o şekilde oluyor zaten. E, fayda gören, yani sağ, sağlığına kavuşan insan bizim için bir reklam ajansı gibi yani.
Hmm, evet, evet.
Çalışıyor. <laughs> Sistem öyle.
Evet. Şimdi bahsettiğiniz gibi bu yani bir ilim sonuçta.
Şey,
Ee, siz bu öğrendiğiniz ilimi başkalarına da veriyor musunuz? Yani yeni nesillere de aktarılıyor mu bu ilim?
kesinlikle e, aktarılıyor. Aktarılması da gerekiyor. E, bu biraz e, şimdi bitki ilmi aslında kolay görünüyor dıştan ama içine girdiğinde o fermentasyon denen bölümde, kısımda o, orada çok sırlar var. O, onun için biraz insanın ahlakı da gelişmesi lazım. Bu e, sadece bir kitap okumakla, bir e, takvim yaprağı okumakla olmuyor bu işler.
Kesinlikle.
Kesinlikle bir insanın insan olması lazım. İnsanın insanın halinden anlaması lazım. E, ki ona göre e, çalışmasını yapsın, kendisini geliştirsin. E, bu şekilde olursa zaten bizim bu şifayı veren Allah-u Teala, bizim burada yaptığımız en iyi çalışma e, gelen kişiye doğru ürünü ve temiz ürünü, yani genetiği bozuk olmayan temiz ürünü verdiğimiz zaman bir sıkıntı kalmıyor.
Bir şey daha sorabilir miyim? Şimdi burada biz piyasada birçok e, çörek otu yağı görüyoruz. Şişelerde satılıyor.
Evet.
Bunun orijinal olup olmadığını nasıl anlayabiliriz? Nereden anlayabiliriz? Yani bir, bir yöntemi var mı?
Ya bunu radyestezi yöntemiyle çözülebiliyor. Radyestezi bilmek gerekiyor bunun için.
Damak tadıyla da çözülebilir mi?
Radyestezi ilmi tadıyla da çözülüyor. Ee, bazen de çözülemiyor. Yani herkes mesela baldan anlayamıyor.
He, tabii.
Balcı bilen balın tadına baktığı zaman o iyi diyor. Çok ne kadar güzel diyor. Ama öyle değil tabii. Bal şeker gibi tatmaz aslında.
Evet.
Balın farklı bir tadı var. Farklı bir aroması var. Bu bizim ürünler de aynı şekilde.
Şimdi bu orijinal bir ürün.
Bu orijinal bir ürün. Tadına bakabilirsiniz.
Biz bu, ha onu diyecektim. Bu orijinal ürünün tadına bakabilecek miyiz?
Bakacaksınız zaten o yüzünüzün halinden <laughs> belli olacak onun.
Eyvallah.
<laughs> Orijinal olup olmadığı.
Hı.
Yani otuz lira şu var,
En azından biz
Şöyle abi. Abi bize kesmez bu ya.
kırk lira. Bir de bunun büyüğü var şurada.
Birkaç iki kaşık atmam lazım.
bir bak bakalım.
Yok fazla yeme, fazla yeme.
Abi yok. <laughs> Yani
Fazla olmaz. <laughs> Şimdi normal yiyeceksin, bir şey olmuyor.
Başka yok.
Daha önce çörek otu yağı yemişsinizdir,
Biliyorsun.
abi
içmişsinizdir.
Soğuk pres yöntemiyle oluyor.
makine yağı gibi ya.
Hmm, ağır mı?
Vallahi
Yani
bir şey tadı var.
Şimdi yakıyor değil mi? Sonradan.
Yok e, eskiden e, köylerde böyle ağaç e, çam ağacı kes getirdiklerinde yaş çam ağacının
Ambalaj hep böyle. Başka firmalarda ufak ambalaj istersen veririm.
Hı.
içerisinde soymuk denir. Onun tadı var bak.
Hı.
Aynen otuz lira.
Vallahi güzel.
Yani ağızda acı.
Yaktı ama tadı güzel. Benim hoşuma gitti.
Acı bir tat var şimdi. Sonra acılaştı.
Acı bir tat var.
Tut bakayım.
Yok, boğazımı aşağı yakarak gitti bak.
Şöyle bakayım.
Tat sonra acılaştı.
Aynen.
Evet değerli arkadaşlar, arkadaşlarım baktı tadına.
Tohumlarına böyle bakalım.
Ben de ben daha önce çörek otu yağını çok kullandım. Bu hani e, Hasan Bey'in bahsettiği rahatsızlıklardan dolayı. Bir bakalım gerçekten bizim evdekilere benziyor mu? Deneyelim. Yani şimdi çok fazla almaya cesaret edemedim.
Evet, Fatih hocam da deneyecek. Al hocam al.
<laughs> Özgür Bey sonradan yaktı dediği için.
Tadı güzel.
Evet.
Öyle mi? Bir bakalım.
Tabii tadı güzel. Yani öyle acı bir tat bırakmıyor.
Hmm, evet. Yoğun, kıvamlı bir tadı var.
Evet, kıvamlı bir tat var.
Hı?
Ama şey olarak güzel. Böyle e, geçici.
Hı?
Ama aha şimdi bak.
Heh.
Biraz bekleyince yakmaya başlıyor.
İşte biraz bekleyince yakmaya başladı ama geçici.
<laughs> Evet, biraz ekleyince.
Çabuk çabuk
Ee,
Geçti, geçti yani şu anda.
geçiyor.
keskin bir tadı var gerçekten. Yani burada biz şimdi arkadaşlar kendi gözümüzle gördük.
Hı?
Ee, burada organik çörek otu tohumuyla burada soğuk sıkım yapıldı. Ve biz de onun tadına baktık. Gerçekten çok keskin ve kıvamlı bir tadı var. Demek ki hakiki e, çörek otu yağı bu.
Bu acı.
Evet.
Evet.
Acı tohum.
Evet. Bunu nereden alabiliriz arkadaşlar? Nereden bulabiliriz diye soracak olursanız Çorum'da.
Tersten okuyoruz değil mi?
Hı.
Deva Yurdu.
Çorum'da evet.
Deva, deva yurdu.
Çorum ha, Deva Yurdu'nda e, Hasan Bey taze taze çekiyor.
Güpür ablamın arka tarafında.
E, herkese şifa olsun diyoruz arkadaşlar.
Google'a yazınca çıkar.
Hasan Bey'in de ellerine sağlık. E, merhaba Mustafa amca.
Merhaba, merhaba Sayın.
Şimdi e, burada gerçekten doğal ürünlerin satıldığını gördük. Aynı zamanda Hasan Bey e, iksirlerini de hazırlıyor hastalar için.
Evet,
Siz e, buradan hiç şifa aldınız mı?
evet Hasan Bey'den sürekli yararlanıyoruz. Bizde de bazı sıkıntılar var. İster istemez yaşımızın gereği. Sağ olsun Hasan Bey de bize yardımcı oluyor bu konuda.
Evet.
Ama Hasan Bey'in en güzel özelliği en kalitelisini bulup sunması daha güzel.
Evet.
Hoşumuza gidiyor.
O da piyasada zor bulunacak bir şey zaten.
Evet, zor bulunanları buluyor.
Evet.
Hasan Bey'in en güzel özelliği bu.
Ne güzel.
Dolayısıyla Çorum'a güzel bir hizmet. Bir de merkezi bir yer, Ulu Cami'nin hemen arkasında olması kolayca bulunuyor.
Evet. Kolayca bulunuyor.
Ama işte tabii ki zamanla e, halkımıza şifa verecek şeyler böyle hacamattır, işte çörek otudur, ne bileyim doğal baldır. Yapabildiği kadarıyla elinden geldiği şifayı dağıtmaya çalışıyor. Tabii şifa Allah'tan.
Tabii.
Ama bunlar da sebep olacak tabii ki Hasan Beyler'de.
Evet. Yani eyvallah.
Söyleyeceğim bu kadar. Evet, buyurun.
Halkımızın aradığı doğal, özellikle doğal olması yönüyle e, gıdaları burada bulabilir diyorsunuz.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle. Hiç şüphe götürmeyen ürünleri burada Hasan Bey.
Evet.
Ee, yani zaman içerisinde birkaç senedir arkadaşlığımıza bakıyoruz. Öyle sorgulamadan, yerini işte falan yerde ekiliyor, biçiliyor demeden veya filanca referans olmadan öyle rastgele hemen geldim ben sattım işi yok Hasan Bey'in. Hasan Bey tam işi yerinden alıyor ve yerine de doğal olarak karşısına da iletmiş oluyor.
Evet. Alanında uzman diyorsunuz yani.
Evet. Hasan Bey'in böyle bir güzellikleri var.
Bildiğiniz bir türkü, ilahi var mı? Varsa alsak.
Biz dünyadan gider olduk. Kalanlara selam olsun. Bizim için hayır dua kılanlara selam olsun.
Eyvallah.
Ecel büker belimizi, söyletmeye dilimizi, hasta iken halimizi soranlara selam olsun. Yunus söyler bu sözleri, yaş doludur iki gözleri, bilmeyenler bilsin bizleri, bilenlere selam olsun.
Eyvallah.